Kanatlı Dostum kanalına hoş geldiniz. Bugün e, konumuzun içeriği <clears throat> papağanlar kırmızı biber yer mi? Evet, e, kanalıma abone değilseniz ilk önce abone olursanız, e, beğeni ve yorum yaparsanız, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, beni desteklerseniz ben de elimden geldiği kadar bu tarz videolar size yayınlayabilirim. Evet, bildiğimiz üzere Jaco Kangolar ve Timmi olarak iki gruba ayrılır. İlk önce e, bu kırmızı biber yer mi yemez mi e, tartışmaları var. Ama bunu tamamen önceki videolarımda dediğim gibi bunu alıştırırsanız, e, bunu yedirmeye alıştırırsanız gerçekten hayvana çok büyük yararları vardır. Sonuçta e, sebze ve meyveyi bu papağanlara yedirmek zorundayız. Ama bu kırmızı biberin içindeki lifleri suyunu emerek gerçekten hayvanın doğasına da bir büyük bir yararı vardır. Bu kırmızı biberi nasıl vermeliyiz? İlk önce bunu e, çekirdeklerini temizleyerek ve e, güzel gene biraz haşlayarak bu şekil vermemiz lazım. E, bu şekil papağanımız bunu yerse gerçekten çok büyük hayvana yararı vardır. E, muhteşem bir besin ve protein deposudur. Şiddetten tavsiye ederim. Bu tür e, sebze ve meyveleri önceki videolarımda söylediğim gibi hayvanı bunu bir şekilde alıştıracaksınız. Yani bu hayvan hani bunu yiyor yemiyor muhabbeti yok. Birazcık e, inat oldukları için e, bu konuda bunu biraz zorlayabilirsiniz. Ve yani özellikle ve özellikle bunu hani inatla siz ona ver, o da inatla yemeyecektir tabii ki doğal olarak. Bunu inatla yedirirseniz bu hayvan otomatikman buna alışacaktır. Ondan sonraki günlerde verdiğiniz zaman yiyecek. Yani yemediği meyve sebze kalmayacak. Bunları bir şekilde buna vereceksiniz. Örneğin mesela önceki videolarımda dediğim gibi bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün, altı gün, yedi gün, yani on güne kadar muhakkak bunu kabullenecek. Çünkü hayvanın doğasında bir inatlık vardır. Yani maalesef bu şekildir. Ama bunu eğer başarırsanız ve papağanlarınıza özellikle böyle meyveleri, sebzeleri yedirirseniz gerçekten çok büyük e, yararlarını ileriki dönemlerde görür ve hayvanın ömrü daha çok uzun olur. Hastalıklardan kurtulur, bağışıklık sistemi düzelir ve bu tür e, sebzeleri, meyveleri şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi kırmızı biber nasıl kesmişim, haşlamışım ve bu hayvan bunu suyunu emerek, içindeki lifleri yiyerek gerçekten buna güzel ve zevkli bir şekilde yiyor. Acı biber değil, kırmızı biber, yani tabiri caizse salçalık biber olarak geçer. Bunları yedirirseniz hayvan gerçekten çok sağlıklı olur ve müthiş de enerji verir bunlara. Yani e, şimdiden e, açık ve net söylüyorum. Nasıl derler? İnat olacak. Siz de inat olacaksınız. Bunu bir şekilde yedireceksiniz. Ama yemiyor diye bir şey yok. Bakın.
Bu hayvan bunu ne güzel yiyor. Bu benim çakırım, beş aylık ikinci çakırımdır. İkinci papağanımdır benim bu. E, keyfi de yerindedir. Bu biberi de yemiyordu. Onu da yemiyordu. Bunu yemiyordu. Ama ben bir şekilde alışkın olduğum için bunların dilinden az çok anlıyorum. O inatsa ben de inadım diyorum ama bir şekilde yediriyorum. Yani tekrar söylüyorum arkadaşlar, hayvanlarımızı sağlıklı beslemek istiyorsak bu şekil meyve, sebzeler yedirmek zorundayız. Yani e, bunu ne kadar güzel yedirirsek bu hayvandan ileri doğru o kadar güzel bir performans alabiliriz ve sağlıkları da gayet iyi olunca ömürleri de uzun olur. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bildirim zilini açarsanız, mesaj ve yorumlarda bana sorular sorursanız ben de elimden geldikçe yardımcı olurum. Şimdiden teşekkür ederim.